Adana'da hazineye ait arazileri kiralama veya sahte tapu düzenleyerek satan onlarca kişiyi dolandırılan şebekeye operasyon düzenlendi. Yaklaşık seksen milyon T L'lik vurgun yaptığı belirlenen on üç şüpheli yakalandı. Adana Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarına karışan kişilere yönelik çalışma başlattı. Yaklaşık bir yıl boyunca yapılan teknik ve fiziki takibin ardından ekipler yedi Ekim'de kent genelinde belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda hazine arazilerini kiralama veya satma vaadiyle elli kişiyi kandıran şüphelilerin sahte tapu ve belgelerle vatandaşlardan seksen milyon T L topladığı ortaya çıktı. Şüphelilerin adreslerine yapılan aramalarda otuz yedi tapu senedi, otuz sahte belge ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildi. Gözaltına alınan on üç şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Mahkemeye çıkartılan şüphelilerden beşi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. sekizi adli kontrol şartıyla serbest kaldı.